Evet değerli izleyenler, yeni bir programla karşınızdayız. Bugün çok değerli bir iş adamı ve aynı zamanda da Sancaktepe'de başlatmış olduğu bir platform başkanıyla beraberiz. Keser İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Yenilikçiler Derneği Genel Başkanı Sayın Avukat Gürkan Keser'le beraberiz. Kendisiyle öncelikle inşaat sektörünü ve sektörünü konuşacağız ama asas önemli olan yaklaşık 6-7 ay önce yola çıkmış olduğu Yenilikçiler adı altında bir yola çıktı. Bu yola çıkışının sebebi, hedefi, yarınları nelerdir? Onu konuşacağız. Öncelikle merhaba.
Halit Bey merhaba.
Bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim. Bölgemizin hem basın emekçileri hem de bölgedeki basına yön veren siz değerli insanları ağırlamak bizim için bir onur. Ayağınıza sağlık. Öncelikle hoş geldiniz.
Biz teşekkür ediyoruz. Öncelikle Avukat Gürkan Keser kimdir?
Tabii ki Avukat Gürkan Keser 29 yaşında. 1994 yılında İstanbul Sancaktepe'de doğan birisi. Gerçekten buralı. Dışarıda doğup buraya gelen birisi değil. 8 yıl eğitimini İstanbul Sancaktepe'de tamamlayan, 60. yıl Sarıgazi İlköğretim Okulu'nda, sonradan dil eğitimlerini de, eğitimlerin bir kısmını da İstanbul'da Marmara Koleji'nde eğitimini alan birisi. Sonra Özyeğin Üniversitesi'nde hukuk fakültesini okuyan, bitiren birisi. Birçok sivil toplum kuruluşuna dahil olmuş, 3 yabancı dili olan, İngilizce, Almanca ve İspanyolca konuşan. Tabii ki bütün bunları yaparken aldığı eğitimler farklı il ve ilçelerde olsa da bölgesinden kopmayan, bölgede dinamikleri takip eden çocukluğundan beri her zaman bölgesinin gelişmesi için efor sarf etmeye çalışan birisi. Belli bilgi birikimimizi edindik. İngiltere ve Amerika'da dil okullarına gittik 2011 ve 12 yıllarında. Orada eğitimimizi tamamladık. Ama tüm bu süreç, hayatımızın devam ettiği süreçlerde de yine kendi bölgesine geri dönen, buradan hiç çıkmayan birisi Gürkan Keser.
Evet, bir sosyal faaliyet olarak yapmış olduğunuz Yenilikçiler adı altında bir STK ile yola çıktınız. Ama ondan önce Gürkan Keser'in bir iş hayatı var. Keser İnşaat olarak bildiğim kadarıyla metro inşaatlarında harfiyat işleri yapıyorsunuz. Keser İnşaat'ı özetlersek neler söylersin? Yani yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir Keser İnşaat adı altında?
Tabii ki, tabii ki. Burası 1997 yılında kurulan bir aile şirketi, bir inşaat firması. Erzincanlı bir ailenin Erzincan'dan İstanbul'a bir hikayesi ve birinci jenerasyon olan babam Gürsel Keser'in ilk başta taşlarını, tırnaklarıyla kurduğu bir şirket. 97'de başlayıp yol yapım işlerini alan ve devam eden bir firma. Daha çok altyapı sektöründe yönlenen bir firma Keser İnşaat.
İlçe belediyelerinde Çekmeköy, Sancaktepe, eskiden Sarıgazi, Alemdağ gibi birçok belediyede yol yapım hizmetleri sunan bir şirketti. Daha sonra Sinop, Bursa ve farklı illerde de faaliyet gösteren bir şirket. Yani yıllardır kamu ile iç içe olan, Altyapılar Genel Müdürlüğü ile çalışan, ticari faaliyetini hiçbir zaman hiçbir siyasi partiyle entegre etmeyen, her dönem her farklı siyasi partiyle de yerel yönetimlerle de çalışabilen bir firma ve 2009'dan sonra da Marmaray Projesi ve Avrasya Tüneli gibi Türkiye'nin mega projelerinin de hafriyat alt kolunda, iş kolunda en büyük taşeronlarından birisi. Daha sonradan da 2018'den 19'dan itibaren de benim avukatlığım sürecinde de ikinci jenerasyon olarak benim devraldığım, benim metro vizyonu olarak belirttiğim ve İstanbul'da Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metrosu, Ataşehir Göztepe'nin bir kısmı ve yine Kaynarca Pendik Tuzla metrosunun bütün hafriyat işlerini yürüten bir firmayız. Burada da dediğimiz gibi son süreçte de, son 3-4 yıllık süreçte de İBB ile birlikte çalıştığımız, İBB'nin taşeronu olarak yürüttüğümüz bir şirket. Ana faaliyet alanımız dediğimiz gibi altyapı projeleri, metro, köprü, otoyol ve benzeri vizyonumuz açıkçası bu yönde ve devamında da gene Sancaktepe bölgesinde belli gayrimenkulleri olan, gayrimenkul geliştirmeyi de biraz gelecek vizyonuyla, biraz çevreyle birleştiren bir şirket Keser İnşaat.
Keser İnşaat faaliyetleri babadan oğula devretti ve şu anda siz yürütüyorsunuz.
Doğrudur.
Ve ağırlıklı da gördüğüm kadarıyla harfiyat işleriyle iştigal ediyorsunuz.
Doğrudur. Genel müdürlüğünü yürüttüm.
Evet. Evet.
İkinci jenerasyon olarak devam ettirdim ve hafriyat iş kolunda faaliyet gösterdiğimiz bir şirket. Doğrudur.
Gürkan Bey, son 6-7 ay içinde, bir yıl içinde bir sosyalleşme adı altında farklı bir çıkış olarak bir STK ile beraber isminiz anılmaya başlandı Sancaktepe'de. Bu da yenilikçiler adı altında. İlk önce yenilikçi, neden yenilikçiler diye bir soru sorayım ve akabinde sorularım gelecek. Çünkü bu harekete başladığınızdan bu yana Sancaktepe farklı bir bölge, farklı bir yer olduğu için hemen bazı şeyler böyle otomatikman siyasete bağlanan, farklı noktalarda yorumlanan bir durumlar gelişiyor 6 aydır. Kurmuş olduğunuz STK'nın hem de genel başkanısının yenilikçilerin isim olarak neden yenilikçiler? Yenilikçilerin amacı nedir?
Tabii ki. Bölge çok dinamik bölge. 2009 yılında ilçe olan, aslında demografik yapısı da çok çeşitli olan bir bölge. Ve bu bölgede geçmişe baktığımızda bu hangi yaş ve hangi siyasi görüş olursa olsun hep aynı figürlerin belli bir yarış içinde olduğu, ideolojik anlamda ciddi çatışmaların olduğu, fakat bu çatışmaların akabinde de bölgenin daha farklı ihtiyaçlarının olduğunu gördük.
Biz de aldığımız eğitimlerde, yürüttüğümüz ticaretlerde edindiğimiz günden güne gençliğimizin de verdiği tecrübeyle gördük ki Türkiye'de siyasetin de bakış açısı değişiyor. Türkiye'de ihtiyaçlar da değişiyor. Ki Sancaktepe'de öyle. Sancaktepe'de son 3-4 seçime baktığımızda Sancaktepe'nin seçim sonuçları Türkiye seçim sonuçlarının bir özetidir.
Paralel.
Paraleldir tabii ki. Dolayısıyla buranın daha farklı bir aslında siyaset mimarisi yapılabilecek, toplumdaki mühendisliği ihtiyacı olan bir bölge. Bunun için de yeni bir vizyon gerekiyordu. Çünkü tekrar belirtiyorum, altını çiziyorum. Hangi siyasi parti olursa olsun ritüellerin hep aynı devam ettiğini gördüğümüz için biz de yaptığımız faaliyetlerde topluma fayda sağlamak istedik. Çünkü bu toplumun tabanından gelen birisiyim şahsım olarak. Çünkü buranın sokaklarında büyümüş birisiyim. Sancaktepe'de Sarıgazi bölgesinde doğup ve burada yetişen biri olarak baktık ki daha uzlaşmacı, daha yeni, yeni insanların, yeni vizyonları ve yeni hedeflerin olduğu bir şey gerekiyor. Bunu da ancak yeni insanlar yapabilir diye düşündük. Ben de yeni bir bölgede figür olarak, bölgede eski ama bölgede bir iddia koyan, bölgeye hizmet etme amacıyla çıkan yeni bir figürüm diyebiliriz.
Yani bunu şöyle diyebilir miyiz? Yani gördüğüm kadarıyla siyasete girmiyorsunuz ama önümüzdeki süreçte bu dönem olması da bir sonraki dönemlerde böyle bir siyasete girmeyi de veya siyasi bir emeliniz de var gibi ki geliyor bana.
Tabii ki var. Siyasette şu vardır. Bunu bugün aktif siyaset yapanların hepsine bakabiliriz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kasımpaşa'dan bir siyaset yürütmüştür. Sayın Ekrem İmamoğlu diğer cenahta, kendisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nde Beylikdüzü'nden bir siyasi faaliyet yürütmüştür. Ve keza birçok başka figürleri de sayabiliriz. Hepsi tecrübeli büyük siyasetçiler. Şunu görüyoruz ki insan kendi bölgesinden bunu yapmalı ama bunu yaparken haddini bilmeli. Ben bu kavramı toplumun her yerinde kullanırım. Siyaset üretmek aslında ekonomi konuşmak da bir siyasettir. Toplumun tabanına inmek de bir siyasettir. İnanç da siyasettir. Ama bunu belli dönemlerde değil, bunu sürekli yapmak gerekir. Tabii ki siyaset üretmek, tabii ki bölgemde bir siyasi çalışma üretme amacım var. Ama bundan önce ilk önce bölgemi daha iyi, daha detaylı tanımak gibi bir amacım var. Doğduk, burada bir şeyleri tecrübe ettik. Aldığımız eğitimlerle bölgemizin keza metro kazılarını da yürüttük Keser İnşaat olarak. Şimdi bu kurduğumuz sivil toplum kuruluşuyla birlikte, yenilikçilerle birlikte topluma daha fazla dokunmak istiyoruz.
Oraya geleceğiz.
Anlamak istiyoruz toplumu. O yüzden evet, sorunuzun cevabı siyasi bir hedefim var ileride. Ama bunu ötekileştirmeden ve bugün bir tarafa ait olarak değil, 2024 yerel seçimlerinde hiçbir siyasi partide hiçbir pozisyona aday değilim. Şu an aday olduğum tek bir yer var. O da toplumdaki insanların problemlerini çözebilecek kişi olmak gibi bir hedefim ve hayalim var ve adaylığım var.
O zaman bir kesimleri rahatlatalım mı? Yani Yenilikçiler Hareketi'nin Genel Başkanı 2024 seçimlerinde Herhangi bir noktada adaylığı ve olayı yoktur.
Çok doğru. Hiçbir yere talip değiliz.
Buradan direkt de söyleyelim.
Çok doğru.
Gürkan Bey'in 2024 için hedefi yok. 2029 için beraberiz gibi gözüküyor. Kolay gelsin diyorum. O zaman ben şöyle devam edeyim.
Teşekkür ederiz.
Çünkü Sancaktepe'de isminiz adaylık noktasında özellikle bir partide çok fazla dillendirildiği için bu konuyu soruyu özellikle sordum. Ve bunun da gereken açıklamasını yaptınız. Genel merkeziniz var mı?
Tabii ki genel merkezimiz aslında ilk önce toplum tabanına indik ama 2024 Ocak ayında İstanbul Sancaktepe'de açılacak bir genel merkezimiz var. Şu an STK üzerinden gidiyoruz tabii ki. Buradaki faaliyet alanımız da hem karşılama ofisimizin olacağı, yani bölgedeki kanaat önderlerinin, tırnak içinde şunu söyleyeyim, siyasette yeni bir vizyon koysak da geçmişi asla taşlamayacak bir bakış açısındayız. Tecrübe bizim için çok kıymetli. Bunu ticari faaliyetimizde de siyasi faaliyetlerde de çok önem veren birisi. Geçmişteki insanların tecrübelerini her zaman dinleyip kulak ardı etmeyecek bir karşılama alanımız. Ama gelecek vizyonunu da oluşturabilecek, bunu eğitimle temellendirebileceğimiz, toplumun her kesimine dokunabileceğimiz, İngilizce, Almanca gibi eğitimlerin verileceği, diyetisyenlerin toplum sağlığı için gelip destek olacağı, farklı farklı kesimlerin tiyatro eğitiminin, retorik eğitimlerinin, münazara eğitimlerinin olacağı, belki de etkili konuşma sanatının olacağı bir de toplu paylaşım ve eğitim alanlarımız olacak. Dolayısıyla bu da Sancaktepe'de, tekrar söyleyeyim, 2024 Ocak ayında ve az önce saydığım hiçbir eğitim ücrete tabi değil, hepsi ücretsiz olacak. Bizim işte burada çıkış amacımız yenilikçilerin farkı ne sorusu hep geliyor. Neden böyle bir oluşuma girdiniz? Niye bir siyasi parti? Niye başka bir sivil toplum kuruluşu değil? Soruların cevabı şu: biz şu ana kadar gördüğümüz, emek harcasalar da saygı duysak da bizim koyduğumuz vizyonu koyabilen bir STK göremedik. O yüzden 2024 Ocak ayından itibaren kendi genel merkezimizde Sancaktepe'de faaliyetlerimizi daha da yoğunlaştıracağız.
Sancaktepe'de inşaatı başlamış olan ve Ocak ayında açılacak olan bir yeni bir genel merkezinizle beraber Sancaktepe'nin bundan sonraki sürecinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni ve yenilikçi bir anlayışla yürüyecek bir süreci başlatacaksınız.
Çok doğru.
Ve bu sürecinde önümüzdeki süreçte daha hızlı hareket edeceğini görüyoruz.
Çok doğru tespit.
Evet. Peki yaklaşık 6-7 ay oldu şahsımın bildiği. Ve bu arada muhtarlarla beraber bizi de ağırlamıştınız Muhtarlar Günü'nde. Yenilikçiler Hareketi kurulduğu günden beri bugüne kadar neler yaptı, başladığı yolla bugünkünün arasında fark ne?
Tabii ki. Yenilikçiler Hareketi aslında ilk başta ana vizyonumuz olan tabana indi. Biz Türkiye'de siyasi faaliyetlerin, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının faaliyeti, yani dernekçilik faaliyeti diyebiliriz. Bu köy dernekleri de olabilir, büyük STK'lar da olabilir.
Tabandansa tabana dokunması gerektiğine inanıyoruz. Bunu bizzat tabandan gelen biri olarak söyleyebilirim. Hatta bir tabirimiz vardır. Biz bölgede bir iddiada bulunacaksak ilk önce evlere girip ayaklarımız o bazı kalorifer, doğalgazın olmadığı evlerde ayağımız o soğuk mermeri hissedecek diye bir bizim tabirimiz vardır. İlk önce bunu hedefte bulunduk. Daha sonra ne yaptık? Her türlü inanç merkezinin tek tek kapısını çaldık. Hiçbir can ayırmadan. Çünkü böyle bir oluşum olduğunu belirttik. Aşure günleri yaptık. Muharrem ayında Sancaktepe'yi Sarıgazi, Samandıra ve Yenidoğan olarak hiçbir bölgeye gözetmeden köy derneklerini ziyaret ettik. Cemevlerini ziyaret ettik. Camileri ziyaret ettik. Siyasi partileri ziyaret etmedik. Dediğim gibi biz burada antipolitik bir duruş sergiliyoruz yenilikçilerin içinde. Ama ne yaptık? Esnaf ziyaret ettik. Ne yaptık? Paşaköy'e gittik. Paşaköy'de temaslarımız oldu. 24 Kasım'da gittik. 45-50'ye yakın okulumuzu gezdik. Farklı farklı. Kendi ilkokul hocalarım da dahil olmak üzere. Ne yaptık? 29 Ekim'de Cumhuriyet 100. yılı çok kıymetli bir yıl bizim için. Bunu sadece Sancaktepe'de bir yerden bir yere yürüyüp çelenk bırakmak yerine Tunceli, Erzincan, Tokat ve Sivas'a gidip buralarda da Cumhuriyet'i kutladık. Çünkü Cumhuriyet her yerde ilan edildi. 10 Kasım'da Anıtkabir'e gittik dediğimiz gibi. Bölgenin seçilmişleri olan muhtarlar bizim için çok kıymetli. Her zaman tecrübelerine ve tabana dokunmalarını feyiz alacağız kendimize. Onların gününü onlarla birlikte kutladık. Bundan önce olmadığımızı ama bundan sonra artık hep burada olduğumuzu belirttik. Bu çalışmalarımız devam ediyor. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde dernek faaliyetlerine gittik. Keza Ramazan ayında büyük bir iftar yapma fikrimiz var. Yani toplumun aslında birleştiren gücü olmak istiyoruz. Bunu da hem bu toplumun içinden gelen hem bu topluma emek harcamak isteyen sadece ben değil. Biz kavramı biz hep kullanırız. Tek başına kimsenin bir yere gelemeyeceğine inanıyoruz. Başta kendim inanıyorum ki böyle bir yola çıktık. Yanımda yol yürüyen, benimle birlikte olan bütün herkes de aynı vizyonda. Dediğimiz gibi bizim amacımız bu faaliyetleri arttırmak ama yerimiz açıldıktan sonra bunu daha da arttıracağız. Fakat bir zümreye ait olarak değil. Biz de eleştiri her zaman açık. Bir zümreye ait olmayan egosunu, kibrini ki bu toplumun kibre doyduğuna inanıyorum. Artık kibirden çok biraz daha sağduyu, biraz daha sakinlik gerekiyor. Bunu bırakabilen herkesin gelirse bize, katılırsa daha güzel etkinlikler yapacağımıza da inanıyoruz.
Gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla faaliyetleriniz birebir kendinizi tanıtma, yani Yenilikçiler Hareketi'nin ne olduğunu Sancaktepe'de duyurma adına birçok çalışma yapıyorsunuz. Bununla birlikte de ileriye dönük, yani 2024 seçimleri sonrasında da bir çalışmanızın otomatikman genel merkezini kurduktan sonra bir çalışmanızın olacağı ve ekip arkadaşlarınızın da Birçoğunu tanıdım. Ben bir toplantıda, kültür merkezindeki toplantıda birçoğunu tanıdım. Bu konuda da bayağı bir kendinizi daha geniş kitlelere hitap etmek için güçlü bir ekiple de yürüdüğünüzü görüyorum. Yenilikçiler Hareketi bu güçlü ekiple beraber madde madde sayarsak, çünkü hayatın içerisinde kadın var, çocuk var, ihtiyar var, yaşlılık var. Çünkü ben sizin bir sunumunuzu dinlediğimde birçok şey söylediniz. Bizim ekranlarımız aracılığıyla madde madde sayarsak neler söyleriz? Kadınlar hakkında, gençlik hakkında, işte diğer sosyal aktiviteler hakkında neler söyleriz?
Tabii aslında yenilikçiler bu siyasi partilerin belli logoları vardır ve belli manifestoları vardır. Yani neyi ne için yaptığını hedef koyarlar. Biz ilk önce tümevarımdan yola çıktık. Yani biz ne istiyoruz sorusunu sorduk. Ve bunu yaparken de eleştirel baktık. Yani farklı olma kavramını hep ön plana alıyoruz. Gördük ki ötekileştiren bir siyasi çalışma, bir dernekçilik faaliyeti görüyoruz. Tabii ki tırnak içinde söylüyorum. Çok kıymetli sivil toplum kuruluşları da var. İnanç merkezleri, dernekler var. Hepsine saygı duyuyoruz ama bunu biraz daha birleştiren diyebiliriz. Yani yenilikçiler bir diye sıralarsak daha birleştirici bir güç. İki, insanların politik duruşuna ve pozisyonuna göre kendine dahil edip üye yapan değil, aksine fikirleri yani politik duruşlarını dışarıda bırakan, buraya insanlara hizmet etme, yani topluma hizmet etmek vizyonu olan diyebiliriz. Kadınlar bizim için çok önemli. Çünkü kadınların eğitim, sosyokültürel yapısını değiştirebiliriz, destek olabilirsek daha doğrusu, onlar evdeki bütün huzuru sağlayabileceğine inanıyoruz. Çocuğuna göstereceği şefkatin yanında bilgi birikimi de artarsa toplumun aslında eğitim ve öğretimi evde barındıracağına inanıyoruz. Bizim için gençler çok önemli. Benim yol yürüdüğüm insanların içinde 18 yaşında gayet aklı açık, gayet zeki, ondan da öğrendiğimiz farklı dinamikleri olan insanlar da bizimle birlikte. Yani biz biliriz ya da ben bilirim mantığını bir köşeye bırakıyoruz. Kim neyi de iyi biliyorsa ona yönlenen bir ekibiz. Bunları belirtebiliriz. Ve gelecekte de herhangi bir X bir figürün arkasında, X bir siyasi partinin arkasında, arka bahçesinde, ötekinde, berikinde olacak bir oluşum değiliz. Ama şöyle bir vizyonumuz var. Biz bir siyaset okuluyuz gibi diyebiliriz. Böyle bir hayalim var açıkçası. Yani nasıl ki eski Roma İmparatorluğu döneminde ya da eski Yunan döneminde Assos'ta nasıl Platon insanları eğitebiliyorsa biz de burada eğitim alanında fırsat yaratıp insanlara farklı farklı imkan sunarsak belki de bizim sivil toplum kuruluşumuzun içinden daha bilgili ve birikimli insanlar farklı siyasi partilerde siyaset de yapabilir.
Bizim içimizde kendini geliştiren insan sadece bir tarafa kanalize olsun gibi bir bakış açımız yok. O yüzden gelecek vizyonumuzda dediğimiz gibi kadınlar ve gençler ön planda. Tabii ki 2024 seçimlerinde bir yere talip değiliz. Ama bu kadar vizyon koymamızın da belli başlı hedefleri var. Bunu toplum içinde insanlar sorduğu için söylüyorum ve bunu şöyle özetliyorum. Bundan önce biz yoktuk siyasi anlamda ya da bir sivil toplum kuruluşu tabanında. Ama bundan sonra nefesimiz ve ömrümüz yettiğince de biz doğduğumuz, ekmek yediğimiz yerlere de hizmet etme gücümüzle bundan sonra hep olacağız. Onu belirtebilirim.
Peki o zaman programımızın sonlarına doğru şöyle söyleyelim. Sancaktepe'ye mesajınız nedir?
Sancaktepe'ye mesajım şudur. Bölge çok zor bir bölge. Bunu hiçbirinin unutmamasını istiyorum. Kendileri çok kıymetli. Benim gibi benden çok daha bilgili, birikimli, çok daha vizyonlu insanların bu bölgeye geldiğini söyleyebilirim. Ve şunu kesinlikle belirteyim tüm Sancaktepe halkına, tüm herkese. Kim neyi ayrıştırmaya çalışırsa çalışsın, kimse bir taraf seçmesine gerek yok. Hepimiz aynı topraklarda büyüdük ve daha da gelişecek bir bölge. Bizim ayrışmaya değil, bizim birleşmeye ihtiyacımız var. Bu birleşme de hem gençlikte olacaktır, hem vizyonda olacaktır ama bu sizlerin de tabii ki desteğiyle ve tecrübesiyle olacaktır. O yüzden bütün Sancaktepe'li benim kardeşlerime, abilerime, büyüklerime, hanımefendilere, beyefendilere, kendini kim nasıl adlandırıyorsa onlara şunu söylerim. Lütfen siz de sizin için harekete geçen, çünkü bu gerçekten toplum için yapılan bir hareket ve toplumun içinden gelen birisi Gürkan Keser ve keza yanındakiler de öyle. Sancaktepe'li olmak kavramını ön plana çıkardığımız için de sizlerin desteklerini isteyen, sizlerin eleştirisine de her zaman açık olan bir oluşum. O yüzden bizi desteklemeyebilirsiniz ama biz sizin eleştirilerinize her zaman açığız ve onların eleştirilerine ihtiyacımız var. Bizi takipte kalsınlar. Bizi desteklemeseler de mutlaka bizim kolumuzu tutsunlar, çeksinler. Çünkü biz kibire dönüştüğümüz anda biz olmaktan çıkarız. Kibire dönüşme ihtimalimiz olduğuna inanmak istemiyorum. Eğer olur da yolumuzdan şaşarsak yine siz bizi kolumuzdan tutun. Bizi lütfen o yola sokun. Çünkü bizim bütün Sancaktepe'li vatandaşlarımıza hepsine ihtiyacımız var.
Gürkan Bey, teşekkür ediyoruz. Çıkmış olduğunuz yolda başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sancaktepe benim ve ailemin yaşadığı bir yer ve Sancaktepe için bir adım atan, bir şeyler yapmaya çalışan herkesin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu konuda kurum olarak biz de yanınızdayız diyelim. Çünkü derdimiz, meselemiz Sancaktepe. Gördüğüm kadarıyla ekibinizin de sizin de derdi, meselesi Sancaktepe ve özellikle kibirden, Gururdan uzak bir ekibiniz var. Siz de öyle görüyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah kendiniz de dediğiniz gibi kibire, gurura bulaşmadan bir süreç ilerlemesi için çalıştığınızı da görüyorum. Başarılar diliyorum ve bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Umarım daha güzel günlerde bizim daha çok faaliyet göstereceğimiz, topluma dokunacağımız etkinliklerde görüşmek üzere. Yolumuz uzun, heyecanımız da çok çok yüksek. Gençliğimiz gerçekten var. O yüzden hayırlısı olsun diyoruz. Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, yeni bir programda görüşmek umuduyla herkese hayırlı günler diliyorum.